Herkese merhabalar, Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün vanilya aromalı buzlu Türk kahvesi hazırlıyorum. Önce kahve makineme 2 tatlı kaşığı kahvemi, üzerine 1 paket vanilya şekerimi ve suyumu ekliyorum. Karıştırmış olduğum kahvemi kaynatıyorum ve kenara soğumaya bırakıyorum. Ve soğutmuş olduğum kahvemi buz kalıplarıma döküyorum ve ağzını kapatıp dondurucuya kaldırıyorum. Ben yarısını kahve ve yarısını süt ile doldurdum. Ve aynı şekilde kahvemi tekrar hazırladıktan sonra içecek olduğumuz bardaklarıma süzgeç kullanarak döküyorum ve kenara soğumaya bırakıyorum. Ve üzerlerine ikişer tane kahveli buz, birer tane sütlü buzlarımdan ekliyorum. Sizler de bardaklarınızın büyüklüğüne göre buz oranını artırabilirsiniz. Ve üzerine mutlaka en çok yakıştırdığımız 1-2 yemek kaşığı vanilyalı dondurmamı koyuyorum. Ve en son bol krema ve kakao ile süslüyorum. Evet, vanilya aromalı, buzlu, dondurmalı, kremalı kahvelerimiz içmek için hazır. Gerçekten inanılmaz lezzetli ve şahane oldular. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma afiyet şifa olsun.